Tekrardan başı sağ olsun. Gerçekten bu acıyı en derinimizde hissettik. Vallahi çok mutluyuz. Bir sayında linç zamanla hatırlıyor Bir daha izliyoruz bir de bak. <laughs> o zaman şey... Ya karı sen konuşma <laughs> <laughs> merakla. <meraklıyorum. Yani> siz... <laughs> dedim bak uyarıyorum yeter artık dedim.

Az eti ya Yalnız yanlardan bir tek sıkıyor gibi mi geldi bana? Açılır o giyilik. Ahmet Muhsin Ahmet Muhsin Alfa Romeo Aston Martin Audi Range Rover Asikti. Gravel olmuşuz beyler. Ne iş? Hay Allah, o vaziyeti yanlış anladınız sanırım. Ben buraya işe alınmaya gelmedim. Ya niye geldim? İşi almaya geldim. <laughs> Abi 150 tişört kaç değil? 59.90 san san san. san Kaya Kargolar <laughs> şeffaf mı? Şeffafsın. <laughs> <laughs> Kafe Antalya'daymış <yiymiş> yavrusu. Gidelim. <Gülüyor> He? Ah. <laughs> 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 o neydi ya? beni arabada çekmediyon saçma sapan ne yapıyorsun Allah Allah kapat şu videoyu ya kapat bir Mira pinza y me trajeron una niña unas niñas me dieron Savaş Cevici o olaydan sonra hiç soru story attı mı bir şey? Dedi mi hiç? Bir tane videosu var sadece. Sadece tamam. ya hiçbir şey demedi mi daha? Baktı en son mi? adam kazandı demişti. En son Dedim adam ya. kazandı dedikten sonra attım onu soruyorum. Yok ben görmedim. Yani. Tebrik ettikten sonrakini soruyorum ya ondan sonra hiç atmadı mı? Arı Yok bakalım. atmamış. Nerede acaba yine? <laughs> Bana mahalleleri diyorlar biliyor musun? Deli diyorlar. Hani reçeten Öyle diyorlar Hani ay Bana geceden Ona el salladım Söyle Şimdi yakaladı beni ama bir şekilde şey olmuyor Você é louco, maluco, é mesmo, né? Oh. Ah, da Elazığ'da deprem olmuş, Kürtlere yardım etmeyin diyorlar. Sen Kürtleri tanımadan terörist diyorsan, ben de seni tanımadan oruçlu çocuğu diyebilirim. Bu nasıl bir geçiş ne oluyor ya? <laughs>. Ney? Eee... Eee... Tavukları to yediğim şişlerde eee... Bir şu <laughs> Lan yemeği de sefayı da önüne getirmişim. 15 dakikada düşünmenizi nasıl bekleyeyim? Sikeceğim, yiyeceksiniz Yemeyeceksiniz de <deyin. gülüyor> şey Ben anneden niye Enes Batur havası aldım böyle Bir Enes Batur gibi konuşuyoruz. Gel, gel, gel. alıyorum. Alo. <laughs> bu arada gençler hava atmak gibi olmasın da e, ortaokulda bir sınıf başkanlığım, bir de yardımcılığım vardı haberiniz. Kaç bu. kere üst üste başkanlık yaptın? Üst üste olamadım. Beğenilmedim sınıfta. Beğenilmedim. <laughs> ben üst üste 3 kere başkan oldum. Ben olamadım. altın yok. Altın sınıfın ya ikinci dönem oldum ya da 7. sınıfın ilk dönem oldum galiba. Herhalde yani peki çarpı atmakla tehdit ediyor muydun? Yok ben hocaya söylerim diye tehdit ediyordum. Ben hiç... tehdit ediyordum çarpatmakla. Üst üste olan geyidir. Bence de üst üste olan geyidir. Bir kere alıp bırakacaksın. Ben bir de koltuk sevdalısı olmadım yani anladınız mı? Hani diretmedim. Ben oldum. koltuk sevdalısıydım. Bir dönem oldum. Ondan sonra bıraktım baba. Hani benden başka insanlar belki sınıfı iyi yönetir diye şey yaptım. Ama tabii yönettiler mi? Yönetemediler tabii ki de. <laughs> Yerine yöneliyorum tamam bu doğru bilgi diyorum 5 kişi diyor ki o doğru değil. Diğerine yöneliyorum o doğru değil. E götüme emeği siktireyim yani. Nasıl bitireceğiz bu oyunu biz? O doğru değil bu doğru değil. Haksız mıyım ya? Oğlum haksız mıyım? Oradan bizi çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim. Sus ama ne sikeyim ama aç ağzını gökyüzüne bak sus yağmur yağıyor. Amına koyum mangaradan misahirlerim gelmiş. İnle de çay içeceğiz dedi bana dernek çayı. La gelin amına koyum birer kara dernek çayı çek dedim bu kadar ne güzel bir şey ya. Bırak sen aşık olmuşsun. Dostum güzeller seni. Aman dikkat et bak. Vallahi Yol yapınken geri dön. Hani sendeki o masumiyeti anladım ben chatte. Anladın mı? Hani sen o şey tayfadan değilsin. Üzerler seni bak. Dikkat et bu hayatta. Yol yapınken tamam. geri dön dostum. Tamam Burak'ım dikkat et. Mamun abla MAHLOĞUM olmayanın armını Adamlar her şeyi almış gelmişim. Bunları öğrenin bak. Valla KPSS'de çıkar, TYT'de çıkar, Hı. AYT'de çıkar, liselere <laughs> giriş sınavında çıkar, ilkokuldan çıkış sınavında çıkar. Her yerde çıkar bunlar. Her yerde çıkar. Are these robots are real people? İnsan. <gülüyor> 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 Robot. İçbir şey yemin ederim kadınlara bakmayacağım. O da yalan. Yalan söylemeyeceğim. İki gücü yalan zaten. Tamam. Ey push off bucco push off bucco push off bucco bro. Öyle kalkıp da 70 kilo adamdan da bayak yemek. İsterse dünya şampiyonu olsun. Ne diyorsun oğlum? Video çekiyorsun. Hayırdır lan? Youtube'a video çekiyorsun abi. Ne çekiyorsun oğlum burada? Ne çekiyorsun? Abi video çekiyorum hadi lan dur, 70 kilo adam dayakken benim lan hadi dünya şampiyonu. Dövbe oğlum hadi. Allah aşkına şey git. Allah aşkına. Bir daha duymayayım lan. Bir şey mi dedin? Yok abi bir şey demedim. Bir şey demedim. Neyse. Öyle kalkıp da 70 kilo adamdan da dayak. ramer map aslında çok güzel bir üçlüydü ama olmadı gibi bir şeyler ya. Oğlum neren neler yapabilirdi adında. Ne dedim lan? İşte futbolda evet, kimyanın abi. önemi. Aynen öyle dostum ama neler neler yap yapmazlar Aynen. mıydı ya İsmail. yapıyor piş. Yaparlardı bu arada. Ha. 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 Arkadaşlar Kaan Tuzla'ya geldi. <laughs> Maç yaptık. Beni yendi. Beni Öncelikle Tuzla'ya geldiği için kendisini tebrik ediyorum. Ee, beni yendiği için kendisini <laughs> tebrik ediyorum. Delikanlıca bir maç oldu. Ee, beni yendi. Helal olsun. Ee, maç bu. Delikanlıca bir maç oldu. Yenmek de var. Yenilmek de var. Kaşımda biraz açılma var. Ee, durum bundan ibaret. Bu mevzuda böyle kapandı. Ok Herkese bol şans. Abi Metospor Spor Rambo Tufan'ı çağıracakmış. Yine ne yapacaksınız? Altın, altın çocuğumuz var, var, bizim de bizimde. bizde de şey var. Alpastan var. Altın çocuk harbi. Yerler o zaman birbirlerini yani hocam. <gülüyor> <gülüyor> Nah, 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 Yes, nah, girl nah, yeah, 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 Ne oluyor ya? Merhabalar ben Ruhi Çenet. Türkiye'de en son bulunulması gereken yere hoş geldiniz. Burada yanlış bir kişiyle kuracağınız iki saniyelik bir göstermesi hayatınıza mal olabilir. Polis burada iki günde bir operasyon düzenliyor. Arkadaşlar bu arada VR yayınlarımız yakın zamanla başlıyor haberiniz olsun kurduk sistemi. Evet. <laughs> Welcome to the NBA. sesi bir dinleyin. Bakalım. Yapacaklarımızı şeytana anlattık. Yapma günah dedi. <laughs> Maskenin niye takmıyor? Maskenin niye takmıyor? Yani <laughs> ne? Nasıl sana ya? Gel gel seni. Seni yapsa atacağım gel. Gel buraya. <laughs> gel buraya. Şşt. Gel lan. Ya şak Enes. <laughs> Herkes seni tanıyor <laughs> Enes. Arap çocuğu. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Tamam. Allah. Söyle. E, yabancılara suç öğretmek güzeldi. Artık küfür ettirmeniz vallahi komik değil ya. Yani çok Selamlar. Uzun zaman önce gülüyorduk bunlara. Vallahi yeter ya. Vallahi <laughs> yeter. be Vallahi yeter oğlum ya. Sürekli hep aynı şey yok. Öröz bir çocuğu yok şöyle bir. Vallahi yeter be. Selamlar selamlar hocam. Bit mi geldi yine? Clearlayın. <gülüyor> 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 komik baba ben kendi açımdan söyledim yani. Girdim Siz gülersin. Ben gülmüyorum artık. Çok uzun zaman önce gülüyorduk bunlara. Ben öyle düşünüyorum yani anladınız mı? Adama yapma. Sami. Sami yanım benim. ya kanka. benim. canım. YKS sınavına gireceğim. Üniversite sınavına gireceğim. Motivasyon lazım. Çok heyecanlıyım. Oğlum taş şak mı geçiyorsunuz? 20 dakika oldu ama bak. Hareket et ya. Tüh şuna bak ama nasıl çekiyor bak. Şerefini namına koyayım senin bak. Sallan gel, aslak bostak Yürü yürü, usul bastak Yavaş yürü, aslak bostak Hop, hop, yürü yürü Hadi amına koyayım şimdi bizim var ya Oğlum bir şey söyleyeceğim Dokuzlar zorbalanıyormuş ya büyük sınıflar tarafından ben zamanla zorbalanıyordum. Şimdi ben, zaman ben zamanla zorbalanmadım mesela hiç. Özellikle tuvalette... Zorbaladım ve zorbaladım. Tuvalette içime sıçtığımı hatırlıyorum. Ya bak ben meslek lisesinde okudum. Bir de dünler üçerde okudum. Ee, Evren mahallesinde biliyorsunuz az çok oranın nasıl bir okul olduğu, evet, nasıl bir yer olduğunu. Ben de hiç öyle olmadı. Yani zorbalanmadım ama okul çıkışında çok kavga çıkıyordu mesela. Ama zorbalanmadım. Devam hocam. Bir de 2015'ten bahsediyorum yani bilmiyorum. Oh bugün hiçbir şey yememiş. <laughs> Fakir kebabı yapmak. Ciddi misin? Nasıl? Sen klaba böyle mi gideceksin? Böyle gideceğim. Tamam. Şey nasıl? Güzel olmuş lan. Baya değil mi? Evet. <laughs> Yakışır ha Sercan'ım. Soru işareti mi? Oğlum formu. formu. Yok yo, onu sana atmıyorlar kanka. Abla bir şeyler diyordu da. Köpeğin zile mi eşitledim Ama o kangal da gözüksün bak mutlaka tamam mı? Böyle böyle. Ya tamam böyle, böyle. takıl. Güzel. Böyle. 10 üzerinden 9 veriyorum sana. Kıza böyle yapacağım. Kıza öyle yapacağım. Ben tamam, 5 yani. veriyorum. Bıyıktan Yaptım. kuruyorum puan. Ya Seni bir, bir atsınlar. Tamam buna koyduğum. <laughs> Farki kebabı yemeyen adam adam. Oh. <laughs> Domates yemeyen adam adam. <laughs>

benim halı sahadaki oynayışım Messi'ye benziyor mu? Mesih evet. Valla. Messi senden ders alır. alır. Aslında bir şey söyleyeyim ben mi? Yiye Zaten yiye yiye. cumartesi günü yayın ya bence insanlar anlayacak orada bir tık. Kanka. Bence de. Ben o Aynen. zaman konuşmuyorum orada cevabımı oh. veririm ya. Kanka Hasan Ali kaldırım var ya. Ya siktir git ya hadi. Ya. Yalan söyleyeceksin. Hasan Ali kaldırım git. Tamam kanka. Kaldırım kaldırım. Al böyle gol atmış Hiçbir şey görmedi abone ol. Tamam. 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 Video izliyorum tamam. Gece. Tamam. But Yarın değil söyle şunu. Tamam. Bir dakika bağırmayın bir dakika bir bir dakika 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 bir bir dakika bir dakika

Kaçırmayın odunuzu. Kaçırmayın odunuzu. Yalan kafalı. kafalar ha. Hadi bakalım bir daha söylesene. Hadi bir daha söylesene. Lan indi ben sonra nasıl yiyeyim kafana? Ya şu adamlarla uğraşmayın ya. Yeter be. Kolay ne olmuş ama ya? En komik de Beşiktaş yapıyor oluyor ya. <laughs> Yeni dükkan sizlere Ne oldu ki oğlum burada kaslı adam koyacağını beni koysa ya ortaya amına koyayım Hani fark yok yani anladın mı? <laughs> Something's different. I think This Ane? isn't the same noble hero I fought before. No, you've changed. I don't know Ya bu şu küfür ağzımı var ya bak eksik olmuyor. O var ya bak, etmez küfür etmesem iyi adamım ben. <gülüyor> <gülüyor>

derine sapla kelime saplar ey Sense geride saklan beyime sakılı key kart Derine kazılı şeytan bir kirlilik kaçıma peyzat Yine bir ürünü değil de numara gümara kapanı beynim Bu dönemin adamı değil tweetse görüntüm alanı beynim Yalana kadar afeyim bana değil ölene batar seyir elinde Elini tutamayacaksın ölene kadar afeyim Ordis hep Baran'a diss atsın mı? Baran? Buradan Baran? Hadi inşallah. Ay, inşallah ya, inşallah. Hadi inşallah ya. Bu benim edit beyler. Baba <laughs> benim güzel etim ne zaman gelecek Güzel güzel. Ellere sağlık. Aa Ebo da mı varmış burada? Işte ha buradan şey tamam hocam. Hadi bakalım. Oyun time, oyun time.